3. Bölüm. Yahudi Kadın İstihbarat Örgütü Nili. Yahudiler dünyanın dört bir yanında eziyet gördüklerinde, soykırımlara maruz kaldıklarında ve sürüldüklerinde daima Türklerin Cihan Devleti Osmanlı'ya sığındılar. 1492'de İspanya'dan sürüldüklerinde Osmanlı'nın merhametli kollarını açık buldular. 1880'lerde Ruslar Yahudileri pogromlarda kırdıklarında İstanbul'a kaçtılar. Batı ülkelerinde insanca muamelenin bile çok görüldüğü Yahudiler, Osmanlı'da sarayın bazı önemli kademelerine kadar kontrollü olarak yükseltildiler. Bir devlet istediklerinde Osmanlı onları dışlamadı ve Makedonya'da bir devlet edinebileceklerini söyledi. Ama onlar Filistin'de ısrar ettiler. Oysa Filistin'in demografik yapısı daha fazla Yahudi'yi kaldırabilecek durumda değildi. Ancak onlar kaçak yollardan Filistin'e yerleştiler. Amerikan ve İngiliz vatandaşlıkları alarak Osmanlı'nın hukuk sisteminin dışına çıktılar, rüşvet ve bol para akıtarak Filistin topraklarını el altından satın aldılar. Yahudilerin küçük bir kısmı Osmanlı Devleti ile anlaşarak Filistin topraklarının kendilerine verilmesini sağlamaya çalıştı. Ama büyük kısmı Filistin'i ele geçirmek için Osmanlı'nın yıkılması gerektiğine inanıyordu. Bu amaçla Filistin'i kendilerine vaat eden emperyalist devletlerle işbirlikçilik yaptılar. Özellikle Filistin'de kurdukları casus teşkilatlarıyla Osmanlı'nın en gizli istihbari bilgilerini İngilizlere sundular. Osmanlı ile savaşın sadece bir cephede değil, bütün cephelerde verilmesi gerektiğine inanan Yahudilerden Jabotinski'nin kurduğu Katır Tugayı, Çanakkale'de verdiğimiz yüz binlerce şehidimizin vücutlarını parçalayan silahlar, bombalar ve kurşunlar ile askeri lojistik ihtiyaçları cephe arkasında düşman kuvvetlerine taşımıştır. Yahudiler, Türk'ün merhametinin, himayesinin ve insancıllığının karşılığını ihanetle ve ihanete teşvik etmekle ödediler. Bir İngiliz vatandaşı olan Lawrence, Arapların Osmanlı'ya ihanet etmelerini sağladı. Onun yaptığı Osmanlı'ya ihanet değil, bir İngiliz casusu olarak Osmanlı'yı yıkmak için tebaayı ihanete teşvik etmekti. Ama Nili casusları Osmanlı vatandaşlarıydı.
Romanya'dan, Rusya'dan, Polonya'dan kovulmuş ve sürülmüşlerdi. Oralarda yaşama şansları kalmadığı için Osmanlı'nın acıyarak vatandaşlık hakkı verdiği kimselerdi. İşte Türklüğün en zor zamanlarında acıyarak yardım ettiği bu insanların ihanetleri çok acıdır. Nili örgütünü kuran Aronson ailesi Romanya'daki Yahudi soykırımından kaçmış ve 1882 yılında Osmanlı'ya sığınmıştı. Aronsonlar daha sonra gizli yollardan Filistin'e geçtiler ve bir Arap'tan yüksek fiyatla satın alarak Zihron Yakov adını verdikleri topraklara yerleştiler. Bu arada sadık vatandaşlar gibi davranarak Osmanlı'nın merhametinden de istifade ettiler. Canlarını Osmanlı askerleri koruyordu ve ne zaman Araplar veya Bedeviler tarafından bir saldırıya uğrasalar Osmanlı zaptiyesine başvuruyorlardı. Osmanlı toprağı olan Filistin'de Siyonist Yahudilerce Nili adlı bir istihbarat örgütü kuruldu. Örgütün kurucuları Aaron ve Sarah Aronson adlı iki kardeşti. Fahişelerden oluşan bu istihbarat örgütünün amacı Osmanlı askeri sırlarına ulaşıp bu sırları İngiliz gizli istihbaratına servis etmek ve Filistin'i İngilizlerin mandası altında ele geçirmekti. Filistin'de Osmanlı'nın koruması altında bir botanik mühendisi olarak çalışan Aaron Aronson, İsrail Devleti'nin kurulması için Osmanlı'nın yıkılması gerektiğine inananlardandı. Amerikan ve İngiliz makamları ile ilişkiye geçmiş ve Filistin'i işgal etmeleri için onlara yardımcı olabileceklerini söylemişti. Aynı dönemde sonradan Siyonist hareketin önderi olacak Haim Weizmann ise İngiltere ordusu için patlayıcılar üretiyordu. Aaron Aronson, Weizmann sayesinde üst düzey İngiliz yöneticilerine ulaştı ve onları meşhur Balfour Deklarasyonu'nu yayınlamaya ikna etti. Bu deklarasyon 30 yıl sonra İsrail Devleti'nin kurulmasının yolunu açmıştır. Aronsonlar ve Feinbergler, Nili öncesinde Gideonim adında bir haber alma örgütü kurmuşlardı. 1914'ten sonra Gideonim'in uzantısı niteliğinde faaliyete başlayan Nili, Aaron Aronson'un adamlarından Avshalom Feinberg ve kız kardeşi Sarah Aronson tarafından 400 kişilik bir istihbarat örgütü olarak Filistin içinde kuruldu. Bu tarihten sonra Aaron Aronson ise İngilizlerin Mısır'daki karargahında istihbarat subayı olarak görev aldı.
Daha sonra İsrail Cumhurbaşkanı olan Haim Herzog, Aronson ailesinin hikayesini anlatırken, Osmanlı topraklarında gezen Sarah Aronson'un sözde Ermeni soykırımına şahit olduğunu ve Türklerin bir gün kendilerini de böyle katledeceklerine emin olduğu için ihanet şebekesi Nili'yi kurmaya karar verdiğini kaydeder. Atasözümüzde de söylendiği gibi bozacının şahidi şıracıdır. Damarlarındaki Türk düşmanlığı o seviyeye gelmiştir ki tarihi gerçeklerin yalan olduğunu ispat ettiği sözde Ermeni soykırımı iftirasını dahi kendi emelleri için propaganda malzemesi yapmaya utanmamışlardır. 1915 yılının Mart ayından Ekim ayına kadar Filistin'i bir çekirge baskını vurmuştur. Hasat yapılamıyordu. Osmanlı Devleti çekirgelerle mücadele için botanik mühendisi Aaron Aronson'un bilgisine başvurdu. O da bunun karşılığında casusluk suçlamasıyla tutuklanmış olan Avshalom Feinberg'in serbest bırakılmasını ve laboratuvarında çalışanların bütün Filistin'de serbest seyahat hakkına sahip olmasını istedi. Elde ettiği ayrıcalıklar vasıtasıyla topladığı bilgiler İngilizlerin Filistin'i işgalinde kullanıldı. Aaron'un Filistin'in Hayfa şehri yakınlarında bulunan Atlit köyünde kurduğu botanik laboratuvarı göstermelik olarak Amerikalılara satıldı. Ve böylece illegal çalışmalar için Amerikan koruması da sağlanmış oldu. Bu laboratuvar Nili'nin karargahı olarak kullanılıyordu. Nili casuslarının hiçbiri dindar Yahudi değildi. Onlar bağımsız bir İsrail hayali için her türlü günahı işlemeye hazır insanlardı. Sarah Aronson'un istihbarat örgütü, Türk ordusundaki bazı karaktersiz askerlerden ve gizli dönmelerden bilgi sızdırmak için çalışan büyük bir fahişe ağına sahipti. Kendisi de üst düzey askerlerle birlikte oluyor ve onlardan bilgi sızdırıyordu. 4. Ordu Kumandanı Cemal Paşa'ya kadar yaklaşan bu kadın, sözde İstanbullu bir Yahudi ile evliydi. Hatta bu göstermelik evlilik bahanesiyle İstanbul'da 1,5 yıl kalmış, casusluk faaliyetleri için ihtiyaç duyduğu Türkçeyi öğrenmiş ve üst düzey yönetim erkanının zaaflarını araştırmıştı. Nili casusları dindar olmamakla birlikte ihanet örgütünün ismi Eski Ahit'ten alınmıştı. Nili'nin adı Eski Ahit'teki İsrail'in kurtarıcısı yalan söylemez anlamına gelen bir ayetin baş harflerinden oluşuyordu.
Fakat Nili casusları bu ayetin aksine hayatlarını yalan üzerine kurmuşlardı. Sarah Aronson, Cemal Paşa'nın karargahına kadar girip çıkarken sadık bir Osmanlı vatandaşı rolü oynuyordu. Avshalom Feinberg kendisini Arap ve Müslümanların bir dostu gibi gösteriyordu. O kadar ki saf Araplar ona Şeyh Selim lakabını takmışlardı. Bir diğer Nili casusu Norman Belkind, Türk ordusunda bir müddet teknisyen olarak çalışmıştı ve bazı subaylarla ahbap olabilecek kadar samimi olmuştu. Osmanlı Devleti için Çanakkale neyi ifade ediyorsa Gazze'de onu ifade ediyordu. Bundan dolayı ordumuz var gücüyle direniyordu. İngiliz ordusu Osmanlı'nın Gazze'de kurduğu savunma hattını geçmeyi iki defa denemiş ve ikisinde de başarısız olmuştu. Aaron Aronson, botanik araştırmalar kılıfı altında Filistin'in su kuyularının haritasını çıkarmıştı. Eğer Aronson'un sağladığı su kuyuları haritası olmasaydı, İngiliz Generali Allenby, Gazze cephesini atlayarak çölden direkt Brüssel'e geçmeyi asla göze alamazdı. Allenby, savaşı bu kritik bilgiler sayesinde kazandığını çok iyi biliyordu. Bu sebeple savaş sonrasında yaptığı konuşmasında Nili ve Aronson ailesinin katkılarını unutmayacak ve onlar olmasaydı bu kadar cesur bir savaşın verilemeyeceğini anlatacaktı. Monegan adında küçük bir istihbarat gemisi İskenderiye ile Atlis sahilleri arasında mekik dokuyor, Nili'nin topladığı bilgiler İngilizlere verilirken İngilizlerin ve diaspora Yahudilerinin gönderdiği altınlar Nili ajanları aracılığıyla Filistin'deki Yahudilere dağıtılıyordu. Alman denizaltıları devreye girince İngilizler posta güvercini kullanmaya karar verdiler. Ancak güvercinlerle kurulan haberleşme sistemi kısa zamanda hainlerin yer aldığı bu casus şebekesini ele verdi. Osmanlı'ya ihanet eden Yahudilerin ve Yahudilerin elinde uçkur kuklası olan hainlerin sonları hiç iyi olmadı. 1917 Eylül'ünde Nili'nin casusluk faaliyetlerinin farkına varan Osmanlı Ordu İstihbaratı bu ihanet şebekesini deşifre etti. Yakalanan Sarah Aronson sorgulamasında hiçbir bilgi vermedi ve sonunda intihar ederek ihanetinin bedelini ödedi. Yosef Lishansky ve Naaman Belkind 16 Aralık 1917 günü idam edildiler.
Aaron Aaronson 1919 yılında bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Avshalom Feinberg ise o hep aldatıp durduğu Bedeviler tarafından çölde layık olduğu şekilde öldürüldü. Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra da geride kalan sadık Türk evlatları Arap dünyasının dört bir yanında iz sürerek bu hainlerin birçoğunu avladılar. Tarih hainlerden intikamını alsa da ihanetler üzerine kurulmuş İsrail Devleti kurucu hainlerini hiçbir zaman unutmadı. İsrailli araştırmacılar tarafından Nili casuslarının mezarları birer birer bulundu ve kutsandı. İsrail Gazze'ye 1967 yılında girerken hedefinde çölde öldüğü bilinen Avshalom Feinberg'in mezarını bulmak da vardı. Buldular ve mezarını Kudüs'teki askeri Hatr mezarlığına askeri törenle aktardılar. Bugün Nili ismi İsrail'de kız çocuklarına halen verilen kutsal bir isme dönüşmüştür. Gideonim ise Mossad'ın altında bir yapı olarak faaliyetlerine devam etti. Gideonim, Aronsonlara yakışır şekilde Arapların da içine sızdı. Kendilerini Müslüman Arap olarak tanıtan Yahudi erkekleri Arap kızlarıyla evlendiler, çoluk çocuk sahibi oldular ve Filistin'in sırlarını İsrail'e sızdırmaya devam ettiler. İhanet adeta genetik olarak nesilden nesile aktarılarak bugüne kadar devam ettirildi. Nili Teşkilatı lideri Sarah Aronson. Teşkilat-ı Mahsusa tarafından yakalanan casus güvercinlerin kanatları altında bulunan şifreli notlar, Osmanlı ordusunun cephe gerisinde yer alan tüm hareketleri an be an İngiliz ordu karargahına iletiliyordu. Sarah Aronson, Osmanlı Yahudisi olarak Yafa şehri yakınlarında Yitron Yakov'da yaşıyordu. Ağabeyi Ayron ile birlikte 1914 yılında Nili adındaki Yahudi casusluk örgütünü kurdular. Osmanlı ordusunun 1917 Gazze Savaşları'nda en hassas savaş planları Sarah'ın casusluk örgütü tarafından elde edilip İngiltere'ye ulaştırıldı. Sarah, casus güvercinin kanatları altına sakladığı belge yüzünden yakalandı. Sorgulanırken intihar etti. Sırları kendisiyle birlikte ortadan kayboldu. İngiliz gizli servis belgeleri açıklanırken Sarah'ın fotoğrafı ve çalışmaları hakkında bilgiler de bulundu. Çok sayıda Türk askerinin Filistin cephesinde ölümünden sorumlu Sarah'ın hayat hikayesi ibretlerle doluydu.
Hayatının baharında olmasına aldırmadan bakışlarını karşıya dikti. Kısa bir süre için durdu ve yüzünde parlayan flaş ışıkları onun çehresini fotoğrafa yansıttı. Saçları kısa kesilmişti. Boynunu da örten beyaz gömleğinin çizgileri göbek hizasında giydiği manto ile tamamlanıyordu. Fotoğrafı çeken görevli portrenin alt kısmına Fo Box 10521 Tallahassee FL 0521 yazısının üzerine Rehman P 156 yazmıştı. Bu görüntü aslında FO olarak kodlanan İngiltere Dışişleri Bakanlığı arşivindeki istihbarat dosyaları içinde onunla ilgili çok gizli bilgilerin yer aldığı dosyanın içindeki kod numarasıydı. Fotoğraftaki kadının ismi de Sarah Aronson olarak yazılmıştı. İngiltere'nin Birinci Dünya Savaşı esnasında Filistin askeri operasyonlarında çok önemli görevi yerine getiren kadın elemanı. Bir başka ifadeyle İngiltere hesabına çalışan Yahudi Nili Casusluk Örgütü'nün lideriydi. Düşman olarak görülen Türk askerinin kontrolündeki Arabistan topraklarının Filistin, Kudüs, Suriye bölümündeki olaylar ile ilgili bilgileri derlemekle görevliydi. Herkesin bir hikayesi var sözlerindeki düşünceyi doğrularcasına onun hakkında bilinenler de yakın zamana kadar bir sır olarak saklandı. Ailesi 1880'li yılların başlarında Romanya'dan göç ederek Osmanlı'ya bağlı Filistin topraklarının kuzeyindeki Akdeniz'e de yakın Zikron Yakov'a yerleşmişti. Yerleşim esnasında Avrupa'nın en zengin Yahudi ailesi Rothschild'dan maddi yardım almışlardı. Her ne kadar Osmanlı Padişahı Abdülhamit, Filistin ve Kudüs sancağı yöresine Yahudi göçünü yasaklamış olmasına rağmen bahçeli ve taş yapı villayı andırır güzel bir evleri vardı. Kardeşi Aaron, Filistin topraklarında yaşayan ünlü bir botanik uzmanıydı. Veya öyle görünüyordu. Çöl toprağında veya vadi aralarında sulak arazilerde tarım yapılması ile bitki çeşitleri üzerine araştırmalar yapıyordu. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle birlikte şartlar birdenbire değişti. Çanakkale Savaşı tam bir hesaplaşmaydı Osmanlı ile İngiltere arasında. İngiltere ve ona bağlı Anzak güçleri Kilitbahir saldırılarında başarılı olamamışlardı. Ama şimdi hem İngiltere ve hem de müttefik konumundaki Fransa gözlerini Arabistan topraklarına çevirmişlerdi.
Osmanlı'nın zayıf karnı buradaydı. Epeydir yöredeki Arap kabile reislerinin çoğu parayla satın alınmış, el altından Osmanlı'ya isyan etmeye hazır bir durumdaydılar. Her ne kadar Osmanlı'nın Şam'dan Hicaz'a kadar uzanan demiryolu hattı bulunsa ve yüzyıllardan beri bölgeyi yönetse de halkın reisleriyle bütünleşemediği için dış müdahale ve savaş ortamında işi bir hayli zordu. Osmanlı'nın yöredeki lojistik, haberleşme ve ulaşım imkanları da sınırlıydı. Ama ne olursa olsun Türk askerleri büyük bedel ödense de Hicaz bölgesi ve Kudüs'ü korumaktaydı. Cemal Paşa kumandasındaki Osmanlı 4. Ordusu, merkezi Şam'da konuşlanmış, Yemen'den Sina Yarımadası ve Filistin'e, Bağdat'a kadar geniş bir alana asker sevki yapıyordu. İngilizlerin Asya'dan Akdeniz'e ulaşan stratejik ulaşım merkezi Mısır ve Süveyş'e yapılacak başarılı bir saldırı ile düşmanın güç durumda kalacağı hesaplanıyordu. Osmanlı'nın Süveyş Kanal Harekatı 1915 yılı Ocak ayı içinde başlamış, kanal üzerine seyyar köprü kurma ve karşıya geçme çalışması hezimetle sonuçlanmıştı. 24 Temmuz 1916 yılına gelindiğinde Osmanlı ordusu Sina Yarımadası'nı boşaltarak Filistin'in güney ucundaki El Ariş'e çekilmişti. Çadır kamplar kurulmuş, Şam ve Halep'ten devamlı yardım alınıyordu. Osmanlı ordusu içinde Avusturyalı askerler de vardı. Önemli kumandanlık görevlerinde Almanlar da bulunuyordu. 1917 yılı içinde Osmanlı ordusu Gazze-Brüssebi hattını tutmaya karar verdi. İngilizlerin iki kez Gazze üzerine yürümesi durduruldu. Düşmana ağır kayıplar verdirildi. Ancak 1917 yılı Eylül ayı içinde Gazze sahillerine yaklaşan İngiliz savaş gemileri ağır silahların takviyesiyle cepheyi takviye etti. Bu arada beklenmeyen olaylar gelişti. İngiliz askerleri Osmanlı ordusunun savunma hatlarının en zayıf yerlerinden yarma harekatı yaparak ilerlemeye başladı. Gazze düştü. Arkasından da Brüssebi tehlike altına girdi. Osmanlı'nın savaş planları yaşanan hezimet ile çökmüştü. Gazze yakınlarında Yahudi yerleşim yerlerinden havalanan güvercinlerden bir tanesi havada vuruldu. Yere düştüğünde kanatlarının altında bağlı olarak şifreli yazıların bulunduğu belgeler bulundu. Osmanlı Teşkilat-ı Mahsusa casusları yakalanan güvercinlerin havalandığı yerde araştırmalar yaptılar ve çok şaşırdılar. Osmanlı ordu karargahına sık sık ziyarete gelen ve kendisini Türk dostu olarak gösteren orta yaşlı, alımlı ve güzel bir Yahudi kadın Sarah'ın marifetiyle casus güvercinler havaya salıveriliyordu.
Sarah'ı kıskıvrak yakalayan Türk casusları daha da şaşırdılar. Kısa süre önce Osmanlı Ordu Kumandanı Cemal Paşa ile karargahta kahve içerek derin sohbetler yapan bu kadından başkası değildi. 1917 yılında Filistin cephesindeki Osmanlı karargahına kadar sızıp gönül ilişkisi yaşadığı Cemal Paşa'dan elde ettiği sırları posta güvercinleri aracılığıyla İngiliz istihbaratına servis ederken Teşkilat-ı Mahsusa tarafından yakalanan Sarah Aaronson tutulduğu hücredeki tuvaletin tavanına saklanan bir tabancayla intihar ederek sırlarını karanlığa gömdü. Iron ve Sarah'ın diğer kardeşleri Alexander Aronson da Cemil Paşa'nın ordusunda görevli bir Osmanlı askeri olması bir başka karanlık nokta. Bir diğer karanlık nokta ise Çanakkale'de zafer kazanan Osmanlı ordusunun Filistin'de kaybetmesi. Oysa Çanakkale Savaşı'nda yer alan komuta kademesi topyekün Filistin'e sevk edilmişti. Prusyalı Yahudi asıllı Alman General Liman von Sanders'ın yanında Yahudi asıllı Karl Ludwig Erhard Detroit'in, Müşir Mehmet Ali Paşa'nın torunu Ali Fuat Paşa, Sabetayist Cemal Paşa, bunun yanında sadece Türk milleti diyen Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, Mersinli Cemal ve diğer paşaların komutasındaki Osmanlı ordusu, Sarah Aronson'un intiharından 2 ay sonra Aralık 1917'de Filistin'e Alebeni komutasındaki İngiliz ordusu karşısında tutunamayarak Filistin'i İngilizlere teslim ettiler. 1917 yılında İngilizlerin eline geçen Filistin'de Siyonist Yahudiler Haganah adlı bir terör örgütü kurdular. Bu örgütün amacı Filistin'deki Müslümanların Filistin toprakları dışına atarak kurmak istedikleri Siyonist İsrail Devleti'nin altyapısını oluşturmaktı. Amaçları doğrultusunda Filistin'deki Müslümanlara karşı şiddet uygulayıp binlerce Müslümanı katleden bu terör örgütü İngilizlere de şiddet uygulamaktan çekinmemiştir. 100 yıl önce kurulan Nili adlı casusluk örgütü ve 95 yıl önce kurulan Haganah terör örgütü arada geçen onca zamana rağmen günümüzde de varlıklarını sürdürmeye devam ediyorlar. Ekim 1917 içinde Türk casuslar Sarah'ı konuşturmak için tutukladılar. Mensup olduğu örgüt arkadaşlarının isimlerini vermesi isteniyordu. Sarah'ın gözü döndü. Konuşmamak için yutkundu. Ve yapabileceği tek şey vardı. Sırlarını açıklamadan hayatıyla ödemek. Bulunduğu hücrede birkaç el silah sesi duyuldu. Yahudi asıllı Sarah, inandığı dava uğruna görevini yerine getirmiş, yakalandığında da sırlarını açıklamadan hayatına son vermişti. Sarah'ın soruşturmasına katılan Türk casuslardan Cevat Rifat Bey, gördükleri ve duydukları karşısında şok oldu.
Osmanlı ordusu dıştan ve içten ihanetler içinde peş peşe yenilgiler almıştı. Ve 9 Aralık 1917 tarihinde Türk askerleri Kudüs cephesini de terk ederek daha kuzeye çekildiler. İngiliz kumandan General Allenby 11 Aralık günü yürüyerek Kudüs'e giriş yaptı. Türk ordusu Filistin cephesinde tarihin en ağır yenilgilerinden birisini almıştı. Sadece Gazze savaşları sonucunda asker kaybı 25 bin civarındaydı. 10 bin asker de düşmana esir düşmüştü. General Allenby ordusunun zafer kazanmasının sonuçları olarak 20'den fazla uçak, 20 milyon kurşun, 100 top, çok sayıda makineli tüfek düşmanın eline geçmişti. Osmanlı ordusu bozulurken birliğini terk eden askerlerin kaçmasına fırsat vermeden isyancı Arap ve karşı güçler tarafından sayısı belirsiz Türk askeri Arabistan çöllerinde, Filistin, Suriye topraklarında vahşice tuzağa düşürüldü, öldürüldü. Gazze savaşlarının sonunda düşman taraf olan İngiliz ordusu nasıl olmuştu da Osmanlı cephesini kolaylıkla yararak hedeflerine doğru ilerlemişti. Yıllar sonra İngiliz İstihbarat Örgütü belgelerinin bulunduğu F0 serisi dosyalar içinde Sarah'ın dosyası aralandığı zaman acı gerçekler ortaya çıkıyordu. Sarah'ın emrinde çalışan çok sayıda kadın görev esnasında fahişelik yaparak en gizli sırları elde etmişler, İngiliz General Allenby'in karargahına ulaştırmışlardı. Bütün yaşananlar dikkate alındığında insan söylemeden edemiyor. Sarah, Osmanlı Ordu Kumandanı Cemal Paşa ile karargahta sık sık görüşürken aslında uçkur ilişkisine kadar girmişti. Bu sayede tokuşturulan kadehler ve konuşan diller sayesinde elde ettiği bilgileri İngiliz ordu karargahına iletmişti. Osmanlı ordusunun Filistin cephesinde kaybetmesi, 730 yıl önce kutsal şehir Kudüs'ü terk eden İngilizlerin tekrar Kudüs'ü almasının ve İsrail Devleti'nin kurulmasının önünü açmıştı. İngiliz, Yahudi ve Arap ittifakı Türk milletinin o günlerde çok büyük manevi acılar çekmesine sebep oldu. Aynı anda Kudüs, Mekke, Medine gibi üç kutsal şehir kaybedilmiş olup İslam dünyasının lideri aynı zamanda halifelik makamı bu şehirlerin kaybıyla fiili olarak sonlandı. Yaşananlar tarihin gündeminde bir sır olarak saklansa da artık her şey açık ve netliğiyle ortaya çıkıyor.
1948 yılında İsrail Devleti'nin ilan edilmesiyle birlikte Haganah, İsrail İstihbarat Örgütü Mossad'a dönüşmesine rağmen varlığını bugüne kadar başka isimler altında korumayı başarmıştır. Haganah terör örgütünün kurucularından olan David Ben-Gurion, İsrail'in ilk başbakanı olmuştur. Haganah'ı tanımak için İsrailoğullarının kayıp 10 kolunun izini sürenler bugün Afganistan'da, Irak'ta, İran'da, Suriye'de, Sudan'da, Yemen'de, Nijerya'da karşımıza çıkan terör örgütlerinin Haganah terör örgütünün farklı versiyonları olduklarını görürler. Taliban, Afganistan'ın Peştun bölgesinde yaşayan Yahudilerin kurduğu bir terör örgütüdür. Taliban'ın devamı El-Kaide, IŞİD ve PYD'dir. Boko Haram, Nijerya'daki İbo Yahudilerinin kurduğu bir terör örgütüdür. Yemen'de karşımıza çıkan Husiler, Sana Yahudileri tarafından kurulmuştur. Suriye'de Esad rejimine destek veren İranlı generaller, İran'ın kuzeyinde Tebriz, İsfahan ve Horasan'da yaşayan ve Tat olarak adlandırılan bir kısmı Şiileşmiş Yahudilerdir. Müslüman maskesi takarak Müslüman kanı akıtan bu terör örgütlerinin amaçları ortaktır. Asıl amaç, Fırat Nehri havzasındaki toprakları Müslüman ve Hristiyanlardan arındırarak bu topraklarda Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktır. Bu kitap, Türk milleti için hayati bir kitap olarak incelenip tek tek deşifre edilerek tarafımdan hazırlanmıştır.